Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamun aleyküm. Şimdi Nevşehir Gülşehir'inde Açık Saray'ın dördüncü alanına, yani dördüncü mahalleye doğru ilerliyoruz. yüz metre ileride. Evet değerli arkadaşlar, Nevşehir Gülşehir'ine geldiğimizde e, mutlaka görmek gereken bir yer Açık Saray Ören yerindeyiz. Açık Saray Ören yeri şurada giriş var. Orada girişte araba, otobüs neyle geldiyseniz ona göre ücret ödüyorsunuz. Hemen sağında birinci alan. Ben o ma- alanları mahalle olarak değerlendiriyorum. O birinci alan. Oradan yol gidiyor arkaya, sekiz dokuz kilometrelik bir yol varmış. Ben parkurun tamamı. Hemen oradan geldiğimizde şurası da birinci, şey ikinci mahalle, ikinci alan. Oradan şu kayalık alandan çıktığımızda şurada da üçüncü alan var. En geniş şeyler, salonlar bu üçüncü alanın içinde. Üçüncü alanın salonlarının manzaraları da muhteşem. Hem Nevşehir yolu hem de aşağıdaki yeşillikler gözüküyor. Diğer alanlarda öyle bir mekanlar yok. Evet, dördüncü alana doğru ilerlerken hemen sağda yine genişçe bir yapı. Oo, bu salon da çok büyük. Yukarıdaki üçüncü alandaki kadar olmasa da bu salon da gayet büyük bir salon. Hemen bu salondan çıkacağız. Dördüncü alana doğru ilerliyoruz. Üçüncü alandan gezdiğimiz galeri, galeri salonların alt katları bu şekilde. Buranın üst katı üçüncü alan. Alt katı buralar. Tabi üst kata göre buralar daha ucuz olabilir. Üst katın manzarası var. Buralar toprağın içine gömülü. Ama serin.
İşte üç katın, üst katın mekanları ora-, oralar. Şimdi dördüncü alan tam karşımızda, yolun ucu. Yolun ucu dedim ama buradan başlıyor. Böyle dolanıyor. En büyük alan dördüncü alan. Üçüncü alandan gezdiğimiz o balkonlar, teraslar orası. Evet. Üçüncü alanın altında bodrum kat. Burası. Buradan merdiven koyarsak belki üçüncü alana bu boşluktan çıkabilirmişiz. Yine de burada da öyle oyulmuş, sanki oturma yerlerini andıran şeyler var. Yine burası da beşik tonozlu bir tavanı var. Burası da gayet büyük. Buradan dışarı çıkmadan ilerlemek istiyoruz. Ama oraya çıkabilmeyi cesaret edemiyoruz. O yüzden çıkabileceğimiz yerden düşmeden ilerlemeye devam. Aslında burası evet şeye göre, üçüncü alana göre bir derece daha ucuz olması lazım. Evet, burada da bölümler var. Vay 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 vay.
Bakalım bu salonlar nereye gidiyormuş? Arkayla birleşiyor mu sandım. Yok, birleşmiyor. Buradan bir pencere bırakılmış. Yine kemerli, beşik tonozlu bir tavan. Hemen buradan yanındaki salona giriyoruz. Oo. İşte dördüncü alan farkını ortaya koydu. Burada sütunlu bir muhtemelen kilise, hemen kilise olduğunu işaret eden bir sembol, bir şekil arıyoruz. Burası sarayın mekanı mı acaba? Evet, bir haç, bir resim, bir şey göremiyorum. Ama burası kilise olabilir. Nasıl oymuşlar, sütun üzerine şu kemerleri yapmışlar. Sanki parça parça kesme taştan yapar gibi. Evet. Burayı ben kilise olarak değerlendiriyorum. Çünkü ortasında da bir kubbe gibi bir bölüm var. Bu kubbenin etrafında dört tane böyle kubbemsi bölüm var. Ortada dört tane sütun var. Şöyle biraz geri gelip göstereyim. Bu dört sütun üzerine kemerlerle desteklenen bir tavan var. Arkadaşlar ben içeri girerken göremedim. Burası manastırmış. Kilise değil, altı sütunlu manastırmış. Ben dört tane sütun gördüm ama altı sütun bilmiyorum. Altı sütunlu manastırmış. Kilise değilmiş. Evet, hemen manastırdan çıkınca böyle bir oyma yer var. Bu manastırın üstünde bir bölüm var ama oraya nereden geçiliyor bilmiyorum. Tekrar içeriden bakıyorum. Ha, bölüm yokmuş. O manastırın penceresiymiş.
Evet değerli arkadaşlar. Dördüncü mahalle, dördüncü bölümden hoşça kalın.